Bursa'nın değerli izleyicileri merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz online bir yayında. Şimdi bugün online yayında yapmak istediğimiz şu, pandemi kriziyle beraber hepimizi zorlayıcı birçok sorunla karşı karşıya kaldık. Yeni değişen hayatımızın getirdiği sosyal, ekonomik, psikolojik birçok zorlayıcı unsur hayatımıza geldi. Biz bugün konunun psikolojik yönüyle ilgili bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ee, yanımıza değerli bir konuğumuz var psikolojik dayış, danışman sayın Gökhan Bayar. Gökhan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk Nail Bey merhabalar. Merhabalar. Bugünlerde zannediyorum siz belki de eskisinden daha yoğun çalışıyorsunuz. Online e, yayınlarınız da var. E, danışmanlarınızın belki bugünlerde o süreçle ilgili ihtiyaçları arttı. Onlarla ilgileniyorsunuz yoğun olarak. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Rica ederim. Ee, Şimdi ben e, öncelikle şöyle konuya girmek istiyorum. Bizim için tabii e, çok değerli, çok önemli olan çocuklarımız e, bir eğitim sürecinde iken birdenbire biz yetişkinler bile bu konudaki süreci tam anlamıyla yönetemezken onlar e, apayrı bir e, motivasyonla eğitim yaparken şimdi çok farklı fiziksel ve eğitimsel koşullarda e, başarılı olmak zorundalar. Üstelik e, evet. sınav döneminde olan LGS gibi, YKS gibi sınav döneminin zaten yeterlice e, stresli bir döneminde bir de bu koşulların stresiyle çocuklarımız e, nasıl baş edecek? Biz onlara nasıl destekler vermeliyiz? Bundan başlayarak e, sohbetimize girelim derim. Buyurun. Ee, evet, e, hem çocukların hem gençlerin hem ailelerin ve bizim de e, bir kaygı döneminden geçiyoruz. Çünkü bu nesil ben de dahil olmak üzere ben 80 doğumluyum. böyle bir şey yaşamadık. Salgın ya da işte geçen gün iki gün sokağa çıkmaya yasağı ilan edildi. kaygı durumu yani kaygılar şu anda üst seviyede. zaten sınava hazırlanan öğrencilerin de kaygısı üst seviyede olduğu için kaygılı öğrenciler daha çok olduğu için bir de biz bu öğrencileri bu salgın durumundan dolayı şu anda evlere kapattık. Online eğitim veriyoruz, online eğitimler vermeye çalışıyoruz. Hem EBA'dan veriyor, özel kurumlarda kendi sistemler üzerinden. Bir belirsizlik durumu olduğu için kaygılar artıyor. Ben şuradan başlayayım. Kaygı belirsizlik evet. durumunda ortaya çıkan zihinsel ve fiziksel tepkilerdir. Korkuyla kaygı genelde birbirine karıştırılır. Sadece anlatayım. Korku genelde bir nesneye karşı, bir canlıya karşı olabilir. Mesela köpekten korkarız. Ama kaygı ise Muhtemel gelecekte olacak herhangi bir ihtimalden dolayı sıkıntı yaşama, gerilim yaşama durumudur. Bu mesela sınav için konuşayım. 24-25 Temmuz'da YKS sınavı var. Ben kesin başarılı olacağım gibi bir düşünce gelecekteki muhtemel bir kaygı düşüncesi olduğu için tehlike olduğu için tehdit olduğu için şu anda kaygılandırıyor öğrencileri. Bir de buna bu sınav döneminin içinde olan e, salgın virüs e, olayları eklendi. Yani 16 Mart'tan beri özellikle 15 gün belirsizlik yaşadı öğrenciler. E, özellikle LGS ertelenecek mi, hangi konular çıkacak, YKS ertelenecek mi, konular dahil mi, okula devam edecek mi, etmeyecek mi gibi durumlar öğrencilerin kaygılarını daha çok arttırdı. Bunu bir kenara yani bu koyarsak, belirsizlik, bu belirsizlik, bu belirsizlik özellikle başlı başına bir sorun galiba. Yani evet bu belirsizlik başlı başta bir sorun. Daha geçen gün Cuma akşamı biliyorsunuz tüm Türkiye dışarıdaydı. Çünkü belirsiz bir ortam var şu anda. İki gün sokağa çıkma yasağı ilan edildi. E, ve herkes ekmek almaya koştu. Çünkü bir belirsizlik var ne olacak gibi. Çünkü bu salgının ne zaman biteceği konusunda kesin bir veri yok. Yani bir, bir Haziran'da bitecek denilse herkes ona göre pozisyon alacak. Ama öyle bir şey yok. Bazıları Temmuz'a kadar diyor. Bazıları e, sene boyu devam edecek diyor bazıları. Mayıs ayında diyor. Bu belirsizlik her zaman her zaman insanda, e, bütün insanlarda e, ben e, psikolojik danışmanım ben de bile kaygı yaratıyor. Çünkü e, ne olacağını bilmiyoruz. Biz ne ne bekliyor bilmiyoruz. Tabii e, çocuklar, daha kötüsü de e, panik yaratıyor herhalde. Evet, e, panik yaratıyor. Çünkü e, özellikle kaygı ve korku anında organizma yani biz tehdit altında hissettiğimiz için kendimizi e, güvenli e, yerlere sığınıyoruz güvenli limanlara sığınmaya, sığınmaya çalışıyoruz geçen gün so su, pardon geçen gün sokağa çıkma yasağından dolayı herkes ekmeğe sarıldı çünkü aç kalma korkusu var insanlarda e, gibi mesela bunu anlatabiliriz e, bu e, özellikle e, çocuklarda öğrencilerde daha fazla oluyor çünkü tam böyle baş yöntemleri konusunda bazıları ya da çoğunluğu diyeyim e, becerili halde değiller ya da e, günümüz aile tipleri daha çok koruyucu ve e, sorunlardan engelleyici bir şekilde yetiştirdikleri için çocukları bu sefer e, kaygı durumlarını daha az baş edebiliyorlar. E, özellikle eve kapatılma durumları yani evde durmalarından kaynaklı enerjileri daha çok daha çok birikiyor ve bunları boşaltamıyorlar. E, sürekli bir düşünme halinde ya da e, uyku halinde olabiliyor bazı öğrenciler. Bu tarz sorunlar sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Bir de evet, buna peki, ailelerin bur e, e, buyurun. E, burada bu e, online bir eğitsel programa dahil oldular şimdi. Bütün okulları hızla e, bu sürece adapte olup çeşitli programlarla evet. günlük bir eğitim akışı başlattılar. E, bu eğitim akışının e, verilmeliği için birincisi bu belirsizliğin neden olduğu paniğe girmemeleri evet. gerekiyor. E, kaygı e, bozukluğu, kaygı durum bozukluğu yaşamamaları gerekiyor. Bu noktada ebeveynlere neler önerirsiniz onlara destek olmaları için? Evet. Şimdi bununla alakalı tabi e, tabii online eğitimlerde e, kurumlar, özel kurumlar ve devlet bu konuda eğitim sağlamaya çalışıyor. E, ama bu durum sürekli e, bu durum, durumun sürekli ne kadar olacağı belli olmadığı için sorun yaşıyor yine yani çocuklar. Bir de bu duruma alışkın değillerdi ve bir hafta, iki hafta buna uyum sağlama süreci geçti. Bu da çocuklarda kaygıya yol açtı diye düşünüyorum. Çünkü görüştüğüm öğrencilerde özellikle, hocam özellikle biz iki hafta, bir hafta uyum sağlayamadık, bu iş nasıl olacak, bazı programlar tam hazırlanamadı, düzgün olmadı. Şu anda biraz daha uyum sağladıklarını düşünüyorum ama tabii ki canlı eğitim yerini tutmuyor hiçbir şekilde. Çünkü orada birebir temas vardı. Ee, ne bileyim iletişim vardı e, oyunlar vardı size. E, bu online eğitimler e, tabii salgın durumundan dolayı şu anda faydalı ama e, biraz da pasif durumda olduğu için çocuklar hem yetersiz öğrendiklerini düşünüyorlar hem de kaygılarını arttırıyor yine bir şekilde yani bu dönemi aslında geçici olarak görüyorlar ve bu geçici dönemde evet. daha çok faydalanmaktan ziyade bir an önce bitmesiyle ilişkide bir anksiyete. E, geliştirmiş e, durumdalar e, evde ebeveynler onların programını evet. kontrol etmesi düzenlemesi e, onları bu yönde daha da rahatlatır mı yoksa daha mı çok gerer acaba diye düşünüyorum siz ne dersiniz yani şimdi bu durum e, yani askerde vardır ya şafak sıkıştırması gibi yani son zamanlara doğru biraz daha böyle kaygı artar bütün o günler geçmez öğrenciler de bunları yaşıyor diye düşünüyorum ama burada e, öğrencileri, öğrenciler daha çok somut veriler üzerine ders çalışma planları hazırlarlarsa e, yani çalışacakları şeyler, planlar, programlar belli olursa biraz da kontrol altına alınabilir diye düşünüyorum. Bir de evde kaldığımız süre süre içerisinde hareket seviyemiz azaldığı için biraz da böyle fiziksel egzersizler konusunda çalışmalar yapılırsa bu kaygıların biraz da azalacağını düşünüyorum. Evet. Peki... E... Özellikle bu yaş aralığı bir de ergen yaş aralığı yani genç insanlar daha çok dışarıda sosyalleşmeye, gezmeye ihtiyacı olan fiziksel açıdan da ruhsal açıdan da ihtiyacı olan bir kesimden bahsediyoruz özellikle. 20 yaş altının evet. sokağa çıkma yasağından itibaren üstelik. E, dolayısıyla evet. onlarda bu dönemin kalıcı etkileri olmaması için bu dönem e, geçecek umarız da en az kayıplarla yakın zamanda geçer. Ee, bunu kalıcı sonuçları olmadan atlatmak için neler yapılması e, gerekir ve size daha çok e, ortaya çıkan sonuçları neler bu, bu dönemi? Şimdi bu dönemin en az kayıpla e, atlatılması için özellikle aile içerisindeki organizasyonların daha yapılandırıcı olması gerekiyor. Önceden aileler özellikle anne baba çalışıyorsa çocuk da okula gidiyordu genelde akşamları birlikte oluyorlardı. Şu an bazı kişiler işe gitmiyor ya da daha az işe gidiyorlar. Çocuklar da okula gitmiyorlar ve daha fazla birlikteler. Aslında şu anda çoğu aile için bu kadar uzun zamanda birlikte yaşamayı da öğreniyorlar. Bu kaygı dönemini oyunlarla, sohbet sohbet programlarıyla, kitap okuma çalışmalarıyla, tabii online eğitimden boş kalan zamanları bunlarla değerlendirilebilir. Bir de bazı sosyal medyadan veya haber sitelerinden duyuyoruz. Aile içerisindeki iletişim iletişim aklı haberler dönüyor, e, çatışma haberleri de gelebiliyor çünkü herkes bir arada olduğu için çok fazla yüz yüze oluyorlar bu sebeple birbirine daha çok karışmaya başlıyorlar. Bunları en azından indirmek için e, genelde e, nedir en güzel en güzel bu e, etkinlikleri organize eden şeyler oyunlardır özellikle kutu oyunları dediğimiz akıl zeka oyunları bu konuda yardımcı olabilir e, ailelere. çünkü hep birlikte oynanan Bilirsiniz geçmişte daha çok bu tarz oyunlar ya da bilgisayar olmadığı için aileler birlikte oyun oynarlardı. Ve bu gerilimde atılırdı ve iletişim de daha fazla artardı. Şu anda aileler bu tarz etkinliklere yönelirse ve daha böyle yapılandırılmış çalışmalar içerisine girerlerse daha sağlıklı olur. Özellikle benim çocuklar için, lise dönemine yakın veya lise önce önceki çocuklar için tavsiye edeceğim şey, Ev işlerine dahil edilirse çocuklar, yaşam becerileri konusunda eğitim çalışmaları yapılırsa e, hem o biraz önce söylediğim hareket e, hareketlenme olacak hem de e, bir işe yaramış gibi hissedecek çocuk kendisini. Aileyle de bağ kurmuş olacak ve e, e, güven sağlamış olacak. Algının etkilerinden e, daha az bir şekilde etkilenmiş olacaklar diye düşünüyorum. Yani e, burada da yine aile içinde sağlıklı bir sosyalleşmeyi öneriyorsunuz. Bu sağlıklı sosyalleşmeden evet. e, önerinizin altında da e, birlikte hoşça neşeyle eğlenerek vakit geçirebilecek çeşitli oyunlar yanında evet. e, toplum o aile içi yaşama e, katkı verecek, üreterek katkı verecek e, işte ev işleridir, mutfakta bir şeyler e, yiyecek içecektir. E, bu da o sosyalleşmeyi tamamlayacak, sağlıklı bir evet. şekilde tamamlayacak unsurlardan biri diyorsunuz. Peki burada şey gündeme geliyor. Evet. son zamanda çok da konuşuldu bu. Yiyecek içecek de psikolojisinin ilişkisi. Herkes üçer beşer kilo almış olarak çıkacak sanki. Bu gençler çok önemsediği bir şey değil ama bu noktada psikolojiyle evet. e, mutfak kültürümüzün etkileşimiyle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bu da yetişkinlere yani, e, dönük bir şey. Evet. Şöyle söyleyeyim. Duygusal açlık diye bir şey var biliyorsunuzdur. Duygusal açlık daha çok stres durumlarında, öfke durumlarında ya da kişinin sıkıntı, sorunlar yaşadığı zamanlarda mutluluk hormonu sal salgılanmadığı için e, bunu yemekle kapatmasıdır. Yani bazı kişiler mesela strese girdiği zaman daha çok karbonhidrat e, tüketmeye başlar. Çünkü anlık mutluluk olur. Glisemik indeks yukarıya çıkar ve bir e, süre sonra mutluluk geçer, tekrar yemek yemeye başlar ya da karbonhidrat almaya başlar. Bu dönemde de e, özellikle e, bu e, sokaklarda, haberlerde ya da marketlerde gördüğümüz herkes genelde işte makarnadır, cips, e, ya da e, bisküvi tarzı bu tarz yiyeceklere saldırıyorlar. Çünkü e, streslerini kapatmak için e, karbonhidrat alımı daha çok yükseliyor. Bunu duygusal açlıkla alakalı e, bağlıyorum. Yani sokağa çıkma farklı bir şey. O kaygıdan aç kalma dürtüsüyle alakalı bir şey ama sürekli evde kalıp stresin kontrol altında olmaması, kaygının artması da anlık mutluluklar oluşturmak için ne yapıyor? Ee, aileleri ya da yetişkinleri daha çok yemeğe veriyor. Ee, bu konuda karbonhidrat ağırlıklı besinler almaya başlıyorlar. Yiyecek içecek etkinlikleri daha fazla olmaya başlıyor. Yani Instagram'dan sosyal medyadan takip ediyorum. Ee, şu anda 100 kişiden 90 kişi ekmek yapıyordur bir şekilde. Etkinliği olsun diye belki ama bunu tabi yaptıktan sonra bunları yiyorlar da. Daha dün ben evde eşime e, bir portakallı kek yapsam yesek dedim de, hiç durup dururken bu şekilde. Sonradan tabii vazgeçtik. Bu stresle alakalı bir şey. Şu an e, stresimizi kontrol edecek başka beceriler, etkinlikler, başetme yöntemleri bulamazsak, e, mecburen organizma bunu farklı bir şekilde kapatmaya çalışıyor. Yani yiyecekleri sarmaya başlıyoruz. E, bu konuda biraz önce söylediğim gibi aile içi etkileşimler artırılabilir ve e, yeni öğrenme çalışmaları içerisine girilebilir. Ee, daha farklı öğrenme biçimleri ortaya çıktı. Yani önceden vardı bunlar ama e, online eğitimlere katılabilir. Ben şu anda mesela kendim YouTube kanalı açtım. Ee, size de bahsetmiştim. Evimi küçük bir stüdyo haline getirdim. Yeşil ekran bile yaptım. Ee, video çekiyorum. İşte bazı programlarla bunları kesip yapıştırıp kopyalamaya çalışıyorum. Yeni öğreniyorum bunları. Ben de mesela vaktim böyle geçiriyorum. Kitap okuyorum. Ee, yeni şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Farklı etkinlikler yapmaya çalışıyorum. Bunlar stresi biraz da azalttığı için ne oluyor? Yiyeceklere daha az gitmiş oluyoruz ve e, hem kilo e, açısından, sağlıklı beslenme açısından daha e, sağlam bir zeminde durmuş oluyoruz. Yani tabii e, bu dönemde bütün uzmanların altını çizdiği en önemli nokta şu. E, her birimizin belli bir takım farkındalıklar geliştirip kendimizin farklı versiyonlarını ortaya çıkartacak şekilde kendimize odaklanmamızı evet. e, öneriyor bütün uzmanlar ve burada muhtemelen de işte altını çizdiğiniz gibi örneğin karbonhidrat istediğimiz zaman canımız bu fiziksel bir ihtiyaçtan değil e, beynin bir mutluluk arayışından kaynaklandığını bilip evet. sizin e, portakallı kekten vazgeçtiğiniz gibi vazgeçilmesi <laughs> gerekiyor e, anlaşılan evet, tamam. anlaşılan o evet. e, bu bununla birlikte e, özellikle yaklaşık bir ay oldu pandeminin evlere kapanmamızla ilgili süreci. Evet. Belli bir alışkanlıklar da oluşmaya başladı. Fakat burada son geçtiğimiz Cuma günü ortaya çıkan o panik havasının da etkisiyle anlıyoruz ki aslında böyle bir ortama alışmak mümkün değil. Dolayısıyla evet. yetişkin psikolojisi açısından ele alırsak konuyu bundan sonraki süreçte pandemi bittiğinde e, gerek iş ilişkilerimiz, gerekse e, sosyal ilişkilerimiz konusunda ki değişimler tartışılıyor bir yandan da. Sizin bu yöndeki evet. beklentiniz, e, ön görüşünüz nedir? Neler değişebilir hayatımızda? Şimdi e, neler değişecek hayatımızda? E, özellikle birinci sırada e, el yıkama. Temizlik becerilerimiz daha çok e, değişecek. Biz bunları daha çok anaokulu seviyesinde veriyoruz e, bu öz bakım becerilerini ama bazen tabii ben de kendimi dahil olmak üzere eve giriyoruz yıkamadan sofraya oturabiliyoruz ya da başka şeylerle uğraşabiliyoruz. Bunlara temizliğe daha çok dikkat edeceğiz diye düşünüyorum. İkincisi bizim kültürümüzde olan e, yani ortodogu kültüründe daha fazla bunlar e, tokalaşma, sarılma, e, kucaklaşma gibi. Yakınlaşma etkinlikleri, bunların da e, azalacağını düşünüyorum. E, özellikle İskandinav ve Japon kültüründe olduğu gibi daha uzaktan selamlaşma gibi bu tarz şeylerin biraz daha oturacağını e, düşünüyorum. E, kaygı seviyeleri biraz daha e, daha kaygı seviyeleri yüksek olacağı için eskisine göre yani her an böyle sorunlar olabilir diye e, düşünceler olacağı için insanların e, biraz daha böyle e, nasıl diyeyim? Kenara bir şey, bir şeyler ayırma kültürümüz vardır ya bizim. Yani zor günlerde kullanacağımız bu bir miktar para olabilir, altın olabilir, yiyecek olabilir. Bu konularda insanların biraz daha nasıl diyeyim size duyarlı davranacağını İhtiyat seviyesi e, artacak. Düşünüyorum. Efendim? İhti ihtiyat seviyesi artacak. Daha duyarlı olacak. Evet. Diyeyim. Tabii tabii daha duyarlı olacak. Aslında biraz da düzeni sokmuş olacak sizi. Özellikle temizlik konusunda diyeyim ben size. Ya da bazı insanlar tokalaşmayı sevmez. Bazı kişiler kucaklaşmayı sevmez. Hemen birbirimizi görünce e, hemen elimizi uzatıyoruz ya da kendimizi çekiyoruz mesela. Bu konularda o sosyal mesafe e, biraz da e, sağlıklı olacak. Özellikle toplu ortamlarda, toplu taşıma olur veya AVM'ler dolu. olur. E, kendi, kişi kendisi hasta olduğunda başkalarını ulaştırmamak için bile daha e, nasıl diyeyim e, bilinçli davranma, daha farkındalıklı davranacağını düşünüyorum. Bu salgın Evetten sonra e, Peki bununla beraber e, zaten süre gelen çeşitli rahatsızlıkları olan psikolojik rahatsızlıkları da olabilir bu e, rahatsızlıkları olan e, danışmanlarınızla ilgili önerdiğiniz e, şeyler var mı bu sürede bu danışmanlık süreciniz nasıl devam ediyor şimdi danışmanlık sürecimiz e, online olarak devam ediyor e, zaten tüm dünyada e, önceden beri Online terapi, online, online danışmanlık hizmeti veriliyordu ama Türkiye'de bu işler biraz da e, nasıl diyeyim geç benimseniyordu diyelim. Şu anda e, online terapi, online danışmanlık yapan çok arkadaşım var, e, çok kişi var. E, seanslarımız online olarak devam ediyoruz. E, yani bu süreç biraz daha bu online terapi, online danışmanlığı hızlandırdı. Yani e, ev ortamında bazı insanlar mesela e, şu açıdan online terapi çok kolaylaştırdı. Bazı insanlar danışmanlık merkezlerine, işte psikologlara, psikolojik danışmanlara ya da psikiyatrlara e, evlerinden çıkıp gitmeyi çekiniyorlardı. Şu an ev ortamında olması biraz da kolaylaştırdı işi. Yani bu konuda e, psikolojik olarak sorun yaşayan kişilerin bu konuda daha rahat hizmet alacaklarını düşünüyorum. Bu salgın bittikten sonra bile online terapiler, online danışmanlıklar devam edecek. Ama bazı kişiler tabii yüz yüze görüşmeyi daha çok tercih ediyor. Ee, özellikle e, danışanların yaşadığı kaygı durumları e, biraz önce söylediğim gibi e, salgından kaynaklı olarak biraz daha fazla arttı. E, bu konuda baş etme becerileri konusunda biz onlarla görüşüyoruz. Bazı e, tavsiyelerde, bazı önerilerde bulunuyoruz yapmaları gereken e, kaygılarını paylaşıyoruz. E, ve ev ortamında yapabilecekleri çalışmalar konusunda da bilgilendirme bilgilendirme çalışmaları da yapıyoruz ve kendileri de bu konuda özellikle yeni bir şeyler öğrenme sürecine girdiklerinde stres durumları, kaygı durumları azalacağını düşünüyorum. özellikle kaygıları çok yüksek olan insanlar. Farkındalık artıyor çünkü. Evet, farkındalık artıyor. Ben şöyle söyleyeyim. özellikle kaygı yoğun kaygı yaşayan kişiler veya bu tarz durumlardan etkilenen kişiler şu anda ee, daha fazla içlerine dönüp erteledikleri işlerini şu an yapmaya çalışırlarsa ne olur? Ee, bir meşguliyet içerisine girmiş olurlar ve daha az kaygılı davranmaya başlarlar. Çünkü e, çok fazla erteliyoruz aslında yaşamımızı, hedeflerimizi, çalışmalarımızı. E, ben biraz önce söyledim e, YouTube kanalı açtım diye. Ben iki seneden beri video çekeyim, video çekeyim diyordum. Bu zaman ana çıkmış. Şu an arada bir çekim atmaya çalışıyorum. Ya yani Okumam gereken bir sürü kitap varmış onları sıraya koydum, onları okumaya çalışıyorum, bitirmeye çalışıyorum. Yani bu tarz e, benim her zaman söylediğim gibi hem danışanlar hem öğrencilere somut düşünüp somut çalışmalar yapmak gerekiyor ve hemen eyleme geçmek gerekiyor. Bu da kaygıları biraz daha azaltacağını düşünüyorum. Evet. Gökhan Hocam, şunu, bunu özellikle şunun için e, merak etmiştim. E, sürekli konuşulan bir diğer konu başlığı da dijitalleşme ve bu sürecin dijitalleşmeyi bütün toplumsal e, ilişkilerimize, bütün toplumsal kültürümüze e, hızla e, yansıtacağı ve yerleşeceği tartışmaları bugünlerde devam ediyor. Öyle anlaşılıyor ki evet. e, sizin mesleğiniz açısından da dijitalleşmeye, online iletişime e, hızla bir adaptasyon e, mümkün. Evet. Peki e, bu dijitalleşme e, sizin mesleğinizde de eski e, ilişki biçimin yerini alabilecek mi? Yani e Şimdi birebir iletişimin, birebir temasının yerini hiçbir şekilde almaz diye düşünüyorum. E, dijitalleşme şu anda daha fazla çoğalmaya başladı. Ben aynı zamanda Psikolojik Danışma Derneği Bursa Şubesi'nin yönetim kurulundayım. Biz de toplantılarımızı dijital olarak yapıyoruz şu anda. Mesela yarın 20'de var. E, dij, e, dijital olarak e, yapılan toplantılarda şöyle bir güzellik var. Çünkü hızlı bir şekilde organize olup, bir yerden bir yere gitmeden bulunduğunuz yerde katılabiliyorsunuz. Dijital anlamda böyle bir güzellik var. Ee, ama özellikle seanslarda, görüşmelerde bazen e, yazı çizip veya bazı metaforlarla anlatmamız gereken bazı çalışmalar oluyor. Bu konuda bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz. Yaşayan arkadaşlar vardır mutlaka. Ee, tabii dijitalleşmenin en, kolay, en güzel yönü e, biz Bursa'dayız. Ama Ankara'dan birisi bir görüşme almak isterse bu açıdan yani ulaşılabilirlik, e, hinterland dediğimiz e, genişleyecek e, hizmet ağı diyelim size. E, bu konuda e, bizim mesleğe büyük katkılar olacak. Çünkü yurt dışından da görüşmeler, görüşme alanlar olacak mutlaka. E, tabii birebir temasta e, daha sağlıklı görüşmeler olduğunu ben bireysel olarak e, böyle düşünüyorum. Evet. Gökhan Hocam e, süremizin sonuna gelirken e, son eklemek istediğiniz genel bir toparlarsak son değerlendirmenizde e, almak isterim. Evet, e, son değerlendirmem şu şekilde olsun. E, bir kaygı döneminden geçiyoruz. Hiç olmadığı kadar fazla kaygılıyız şu anda. Bu kaygı dönemini atlatmak için e, evde ertelediğimiz işlere e, ertelediğimiz işlerimizi sıralama yaparsak, bunların birinden harekete geçerek başlarsak kaygımızı biraz da azaltmış oluruz. Aile, aile içi iletişimi çoğaltma yönündeki çalışmaları arttırırsak, oyunlar oynarsak ya da e, ev içi e, işleri organize edersek birbirimizde bu konuda e, kaygılarımızın biraz da azalacağını düşünüyorum. Özellikle e, yeni bir şeyler öğrenme ya da kitap okuma gibi çalışmalar yaparsak bu dönemi daha sağlıklı bir şekilde geçireceğimizi düşünüyorum. Peki hocam. Çok teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler verdiniz. E, umut ediyorum e, en az zararla en kısa sürede Ülkemiz bugünleri günleri evet. atlatacak ve iyi olan sonuçlarıyla evet. yaşamımıza e, devam edeceğiz. Size de çalışmalarınızla evet. e, başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum. Teşekkür ederim. Ben de kabul için Teşekkür ederim. Değerli, de, etmiş, teşekkür ederim. Evet. Değerli izleyiciler bugün e, yaşadığımız pandeminin psikolojik e, yönüyle psikolojik sonuçlarla ilgili bir sohbet gerçekleştirdik. E, yarın e, çeşitli sektörlerin Sektör e, uzmanlarıyla, sektörden kanaat önderleriyle bir araya gelip bir genel bakış açısıyla e, değerlendirmeler yapacağız. Yarın yine aynı saatte gastronomi sektörü, yiyecek içecek sektörünün e, bir uzmanıyla birlikte olacağız. Biz, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.